Hakikat Evi. Fahri Sarrafoğlu'yla Hakikat Evi başlıyor.
Merhaba değerli dinleyicilerimiz. Hakikat Evi'nden hepinize sevgiler, saygılar. Değerli dinleyicilerim, geçtiğimiz günlerde bahsetmiştim. BSF Akademimiz vardı. Bilim Sanat Felsefe Akademisi. Orada gençlerle çok yakından ilgileniyorduk. Onların özellikle şahsiyet gelişiminde ve Kur'an ışığında şahsiyet gelişimi konusunda çalışmalarımız oluyordu. Gençlere demiştim, sınavımız vardı, mini sınavımız. Üniversitede okuyan gençlerimize şöyle bir sınavımız vardı. Burada eğitim almak istiyorlarsa ilk şart neydi? Gelin bakalım, sokağa çıkın, İstiklal Caddesi'ne çıkın. Odakule'nin oradaydı yerimiz. Kollarınızı, sağ ve sol kolunuzu açın, yolun ortasında durun. Ve şöyle dua edebiliyor musunuz bir bakın. Rabbim benim önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan kıyamete kadar geçecek olan insanlara rahmet olsun, bereket olsun diyebiliyor muyuz? Evet sevgili dinleyiciler, ben öğrencilerime böyle yaptırıyordum. Aç bakayım kollarını. Hocam utanırım. Ha peki utanırsan geç. Hocam ben yapamam. Edemem hocam, içinde ateistler de var. Hocam edemem, kızdıklarım da var. Tüm insanlar diyorsunuz. Evet sevgili dinleyiciler. Öğrencilerimizin eğitim almasında o dönemde ben böyle bir mini sınav yapıyordum. Öncelikle eğer hayatın içerisinde Allah'ın vereceği o nuru, o Kur'an'ı bilgi alabilmemiz için ne yapmamız lazım? Tıpkı Rabbül Alem'inde olduğu gibi Allah ayrım yapmıyor bizlere, ayrım yapmamış. Ateiste de, inananlara da, Müslüman, gayrimüslim herkese ne yapıyor Allah-u Teala? Rızkı veriyor. Bizler de Allah'ın bilgisinden, sonsuz olan bilgisinden istifade edebilmek için önce kalbimizden, zihnimizden, gözümüzden ön yargıyı kaldırmamız lazım. Bunun da ilk yolu, bu hasleti elde edebilmemizin ilk yolu böyle duadan geçer. Bulunduğunuz her neredeyse, şu anda radyoyu dinleyenler, bulunduğunuz yerde, apartmandasınız, arabadasınız, yoldasınız, mutfaktasınız, öğrenciler derste veya metrobüste belki dinliyorsunuz. Rabbim şu anda bulunduğum yerdeki, sağımdaki, solumdaki, önümde, arkamda kimler varsa hepsini sen mağfiret eyle, rahmet eyle, hidayet nasip eyle, bereket ihsan eyle diyebilmek. İşte evet, işin sırrı burada. Yani Rabbül Alemin. Her gün Fatiha okuyoruz değil mi? Elhamdülillahi Rabbül Alemin diyoruz.
Allah alemlerin Rabbi, Allah ayrım yapmıyor. Bizler de eğer ilim yolcusuysak efendim, hakikat yolcusuysak, tıpkı Hakikat Evi'nin devamlı müdavim dinleyicileri var. Onlar gibi biz bu yolda devam etmek istiyorsak yapacağımız nedir? Gözümüzden, gönlümüzden, efendim zihnimizden art niyeti çıkartmamız lazım. Yani ötekileştirmeyi çıkartmamız lazım. Evet, öğrencilerimize ben bunu yıllarca, 4 sene yaptım efendim. Felsefe Akademi'de gelin bakalım, açın kollarınızı, dua edin. Önce başkalarına dua etmeyi öğrenmemiz lazım. İşte bu hakikatin noktası, hakikatin önemli noktalarından bir tanesi sevgili dinleyiciler. Kolay mı? Zor. Hocam kızdığıma da mı? Sinirlendiğime de mi? Affedemediğimi de mi dua edeceğim? Evet, işin sırrı burada zaten. Keramet orada. Affedemediğinize, kızdığınıza, hatta nefret ettiğinizde. Kolay mı bu? Evet. Rabbim hepimizi inşallah bu güzel hasletlerle donanmamızı nasip etsin efendim. Herkese, Allah-u Teala'nın kullarına dua edebilmeyi, gönülden dua edebilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Sevgili dinleyiciler, Hakikat Evi'nden sevgiler. Esen kalın inşallah. Allah'a emanet olun.